Evet arkadaşlar, nasıl öncelikle bu kısa videomda Türk lirası ile kripto para nasıl alınıp satılır, bunu size göstereceğim arkadaşlar. Bakın, Binance T R'ye giriyorsunuz. Sonra bakın şurada yazıyor Türk lirası yatırma diye, oradan Türk lirasıyla para yatırabiliyorsunuz. Ama e-posta giriş yaparsanız arkadaşlar, banka hesabınızda Binance T R hesabınıza Türk lirası yatırılabiliyor arkadaşlar. T L ile böyle kripto para alınabilir arkadaşlar. Buraya giriyorsunuz. Sonra giriş yapıyorsunuz işte arkadaşlar. Giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Bakın şurada giriş yapalım biz. Giriş yapıyorsunuz burada arkadaşlar. Bak giriyorsunuz sonra arkadaşlar. Sonra bakın giriş yaptınız. Bak giriş yaptık arkadaşlar. Sonra Binance T R'ye giriş yaptıktan sonra karşınıza orada kripto kripto ile artık alım satım yapılabilirsiniz diye yazacak. Sonra kripto ile alım satım buradan yapılabiliyor diye görebileceksiniz arkadaşlar. İyi, iyi geceler.